Bahsedeceğim. Arkasında büyük bir topluluğu bulunan Walrus projesi nedir, neleri kapsıyor hepsinden bahsedeceğiz. Sizler videoya bir like atarken ben de hemen sizler için anlatmaya başlıyorum. Öncelikle kabaca şöyle bir web sitesi üzerinde gezinelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gayet grafikleri muazzam ve çok akışkan bir web siteleri bulunuyor arkadaşlar. Burada iş ortakları vesaire Walrus'a güvenen, güvenen projeleri görebiliyorsunuz. Yani web sitesine ben şöyle kısaca bir gezindim arkadaşlar. Gayet güzel, anlaşılır, net ve keyifli bir web siteleri var. Hemen fiyat noktasına baktığımız zaman şu anda grafiğini Binance T L üzerinden görüyoruz. Şu anda T L bazında on buçuk T L civarında arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi minimumda bir buçuk, maksimumda da on sekiz nokta seksen T L'ye kadar yükselmiş bir projeden bahsediyoruz. Walrus projesinin arkasında gerçekten büyük bir topluluk var arkadaşlar. Bu yüzden Walrus projesini ben de sizlerle birlikte değerlendirmek, şöyle bir bakmak istedim arkadaşlar projeye. Onun haricinde Twitter'larına baktığımız zaman arkadaşlar an itibariyle dört yüz otuz iki bin takipçileri olduğunu görüyoruz. Ve ben Twitter'larını şöyle bir kısaca gezdim arkadaşlar. Aktif olarak da sürekli paylaşımlar yapıyorlar ve sürekli toplulukla etkileşim haline giriyorlar arkadaşlar. Zaten simgelerine, figürlerine baktığınız zaman gerçekten keyifli bir meme gibi duruyor Walrus projesi. Onun haricinde son olarak şöyle bir Coin Market Cap verilerine baktığımız zaman hemen sol tarafta görmüş olduğunuz gibi dolar bazında şu anda sıfır nokta yirmi beş sent seviyelerinde seyrediyor. Grafiğini de sağ taraftaki ekranda hemen görebiliyorsunuz. Buradan piyasa değerine baktığımız zaman anlık piyasa değeri üç yüz altmış dokuz milyon dolar arkadaşlar. Onun haricinde maksimum arzı beş milyar arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi, ama şu an dolaşımda bir buçuk milyarı, yani bir nokta kırk yedi bir buçuk milyar diyebiliriz buna. bir buçuk milyarı şu anda dolaşımda arkadaşlar. Yani bu da neye tekabül ediyor? Neredeyse projenin yüzde otuz üç arzı şu anda piyasada arkadaşlar. Bu da fiyatı şu anda yirmi beş sent seviyelerinde tutuyor. Walrus'un topluluk duygusu puanına baktığımız zaman burada yüzde seksen dört gibi topluluğunun Walrus'a ne kadar güvendiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Onun haricinde söylediğim gibi Walrus'la alakalı anlatacaklarım bunlar. Hemen şöyle kısaca hangi borsalarda listeli, nerede listeli, önümüzde neler bekliyor bunlardan da bahsedelim. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi Binance, Binance'lere dahil aşağı yukarı bütün borsalarda listeli olan bir projeden bahsediyoruz. Borsalar tabii ki bu projeye güveniyorlar ki böyle bir projeyi herkes kendi borsasında listeliyor. İş ortaklarına, e, arkalarındaki isimlere vesaire baktığımız zaman gerçekten çok güzel isimleri görebiliyoruz Walrus noktasında arkadaşlar. Sizlerin de Walrus'la alakalı merak ettiği ya da aklına takılan herhangi bir şey olursa yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Ben zaten gördüğüm bütün yorumları cevaplıyorum. Walrus'la alakalı kabaca anlatacaklarım bu şekildeydi arkadaşlar. Twitter sayfalarına baktık sizlerle birlikte. Coin Market Cap verilerine baktık. Binance T R listelemesine baktık ve şöyle kabaca bir web siteleri üzerinde gezindik. Videoya like atarsanız, kanala abone olursanız beni fazlasıyla mutlu edersiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.